Bugün yeni seriyi başlamıştık. Biliyorsunuz ki ben biraz oynamış olabilirim. Bugün portal oynayalım. Aslında benim gelin en baştan başlayalım. Hadi. Ee, dur ya. Neyse. Özlediniz mi beni ya? Şuradaki bölümü açacağım. Bunda biraz zorlandım arkadaşlar. Acayip zorlandım. Lan bir ölmeyin oğlum. Silahım olsa yapabilirim aslında da. Dört gün içinde bitirmem gerek. Neyse arkadaşlar, gelin biz Ninja'dan oynayalım. Bu bölümü geçememiştim. Biri demiş ki abi oradan çok üstten yapacaksın. Yok ya. Canlı yayındayız sanki. Tam şuradan yapıyorum. O da yukarı yaptım. <laughs> Yes arkadaşlar. Yaptım. Oğlum adam öldü lan. Days of the week. Days of the week. Come on everybody. Days of the week. Allah'ım sen de bir düşmüşsün. Bunun düşmemesini sağlamalıyız. Bu doğru. Seçim. Ama kafa gitti. Ama ayağına vurunca daha kötü gidiyor. Days of the week. Yaptım arkadaşlar. Bu bölüm de bitti. Aga be. Arkadaşlar özlediniz mi beni? Özlemişsinizdir. Aa, çok kötü gitti ya. Yapamadım. Tablet gerekine yapıyorum diyecekken yaptım. Zort. <laughs> Çok güzel gitti. Hop. Bir kişi, bir kişinin ölümüne beş kişi, bir kişinin ölümüne beş kişi öldü lan. Uy. Kusuyor sanki, tövbe estağfurullah. Ama bu nasıl bir şeydi?
Yapacağım. Ha, ben bu bölümü görmüştüm. Zor. İyi. Arkadaşlar önceki video gibi like atmayı unutmayın. Like atmadım zaten, neyse. Like, neyse like atmayı unutmayın diyeceğim. Allah cezanı. Lan öyle gitme lan. O ne lan? Üste yapışıyor, biraz alttan yapacağız arkadaşlar. <laughs> Kendisi bırakıyor. Wee. Arkadaşlar ben bu fikri, yani bu kariyeri, bu YouTuber'lık kariyerini bir arkadaşımdan sebep aldım. Lan! Sektirerek vuracağız. <laughs> Vallahi yapıyormuşuz öyle. Lan. Oyun yan bug'a girdi sandım. Can secret diyecek sandım. Neyse. Arkadaşlar Futbolcu Ertuğrul diye bir arkadaşım var. Ona da abone olmayı unutmayın. O da benim bir arkadaşım. Çok güzel bir YouTuber. Ama ilk kez gördüm ben. Bugün gördüm kanalını. Abone olmayı da unutmayın. Adam adamın üstüne düşemiyor. Oğlum ne zor lan bu şey. Ne zor lan bu şey. Bu şey. Days of the week. Arkadaşlar bugün bu arada İngilizce dersim var. Hello. Neyse. <clears throat> Dersleri karıştırmayalım. Hadi. Not, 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 not. Kolay. <laughs> Adam altı gitti. Çok zor olacak diyecektim. Hadi düşme. Tam düşerken. Düşebilirsiniz. Kusuyor sanki tabii. Herkes öldü diyecektim. <coughs> Oğlum ne oluyor? Ee, herhalde şöyle bir şey yapacağız. Bunu alacağız. Sonra bunu pam! Adam aşağıda ölüyor ya. Yeminle. Öldü mü lan? Şimdi bunu önce şöyle öldüreceğiz.
Biraz gitmelerini bekleyeceğiz. Oğlum bu kadar bekledik lan. Anca oldu he. Arkadaşlar ben kendimi mi öldüreceğim? Bu mu onu öldürecek, o bunu öldürecek. Şimdi. Ee, ben ne yaptım diyecek bana. Anladınız ya film. <laughs> Çok güzel gitti. Annem içeride iş yapıyor onun sesi. Aynı oyun. Ama bu sefer kapalı. Ne yapacağız şimdi? Bile olmuyor. Ay yaptım. Aa bu kadar kolaymış. İki atış hakkımız var. Birinci atış hakkını yanlış kullandım. İkinci atış hakkını da kullandım. Üçüncü atış hakkını dedi. Hadi. Ana. Ha, şöyle yapacağız. Ondan sonra şöyle yapacağız. Lan adam ekledi. Al seni şurada sıkıştırak. Kalmadı. Baba. Oğlum ne oluyor lan sana? Bir, iki. Arkadaşlar çok zor. Hadi. Abi ya. Şimdi kessem ne oluyor lan? Anladım. Şimdi kessem ne olacak lan? Şimdi kesiyorum mesela. Ne oldu? Kaçtı değil mi? Al işte oyun. Al sana oyun. Arkadaşlar ne oluyor buna? Anladım. Yes. Lan vur. Ya vur vur. Sadece bir şey çıkarırsam aslında olur. Bir yapacaksın. Can üç yapacaksın. Üç yap. Ama ikisini çıkarma.
Arkadaşlar ben başka bir karaktere geçeyim. Portal mı? Bu neydi? Süper bomba bakalım bir. Ama çok kolay lan. Değilmiş. Sert atmamam gerekiyor. Basket. Arkadaşlar ben bu arada basket yapıyoruz. Bu on iki saat bir video olacak. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Ve bay bay.